Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada süt emdiğini görmek, süt emmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz. Bu da detayları olan bir rüyadır değerli kardeşlerim. Dikkatle takip etmenizi tavsiye ederim. Önemli bir rüyadır. Bir kimse, bir erkek mesela, rüyasında bir erkek çocuk emzirdiğini görse bu rüya sahibine isabet edecek bir hüznün habercisidir. Kendisi yani rüya sahibi birisinin göğsünden süt emdiğini görürse hapse girer. Tutsaklık, hapis, evden dışarı çıkamayacak bir duruma gelmek gibi böyle Allah muhafaza sıkıntılara tabir edilir. Birçok tabirciler rüyada süt veren, süt emen için hayır yoktur derler. Ebu Said el-Vaiz diyor ki bir kadının göğsünden süt emdiğini gören hasta olur. Yani rüya sahibi büyük, küçük, kadın, erkek fark etmez. Geçimleri de zor olur. Bir kadın rüyasında kendi göğsünden süt içtiğini görse bu nasıl tabir edilir? Bu rüya sahibi kızının mirasını yer diye tabir edilir. Bir kadının kendi göğsünden süt emdiğini görmesinde kardeşler hayır yoktur. Yani bu rüya hayırlı bir rüyadır diyemeyiz. Rüyada bir hayvanın göğsünden süt emmek bu nimettir hocam. Nimet ve hayra işarettir. Mesela Kirmani diyor ki rüyada süt emmek mal mülk anlamına gelir. İnsandan veyahut eti yenmez hayvandan süt emmek haram maldır, şüpheli maldır. Ama eti yenen bir hayvanın memesini emmek, süt emmek ondan o helal mala delalet eder. Bir rivayette insanın diyor süt vermesi birisine rüyasında bu şefkati gösterir. Rüyada memesi olmayan birisinden, memesi olmayandan süt emdiğini görmek. Cabirül Mağribi bu rüyayı şöyle yorumlamış. Rüya sahibi böyle hasis bir insandan para ister. Ondan sonra eğer emdiği yerden süt gelirse o parayı alabilir. O hasis insandan. Ama emdiği yerden süt gelmezse parayı da alamaz diyor. Boş döner.
Bir insanın veya hayvanın emilmeye uygun olmayan bir uzvundan süt emdiğini görmek gayet zor bir işin peşine düşmek anlamına gelir. Eğer o oradan süt geliyorsa, süt emiyorsa bu işi zor da olsa başarır. Ama çok güçlük çeker. Süt gelmiyorsa zaten o işi de başaramaz diye tabir ediliyor. Bir çocuktan süt emdiğini veya bir çocuğa süt verdiğini görmek bu hapis anlamına gelir. Ama bir insan kendi annesinin göğsünden süt emdiğini görmesi şeref ve mertebeye delalet eder. İşte bu hayırlıdır. Bu hayırlıdır. Veya bir kadın kendi evladını emzirdiğini görmesi, evladının büyük bir mertebeye, büyük bir makama erişeceğinin işaretidir. Elinden süt emdirdiğini gören dünyada zafer bulur derler. Mal mülk sahibi olur, zengin olur diye tabir ediliyor kardeşler. Diyor ki ben rüyamda bir kadının göğsünden süt emmeye çalışıyorum. Fakat diyor süt gelmiyor. Bir kadının göğsünden süt emmeye çalışmak ama sütün gelmemesi durumu efendim nasıl tabir edilir? Onu da size söyleyeyim. Bu mekruh işler yaptığınıza delalet eder. Mekruh işlerle meşgul olduğunuza kardeşler delalet eder. Bir erkeğin bir kadının göğsünden süt emdiğini görmesi o adamın kadının malından almasına, gerek insan gerek hayvan memesinden süt emmek ve oradan süt veya su çıktığını görmek o mala delalet eder. Ama bazı kaynaklar bu malın işte böyle hayırlı mal olmadığını, helal mal olmadığını ifade ediyor. Süt emilen memeden, yani şöyle söyleyeyim, emilen memeden katı bir şey çıkması hayırlı bir rüya mıdır? Hayır değildir. Emilen memeden çıkan şey eğer katı olursa bu hayırlı bir rüya değildir. Bu rüya hayra yorulmaz. Eğer memeden çıkan o şeyde ruha delalet eder bir hal varsa, yani bir hareket varsa bu çocuğu olacağına, rüya sahibinin çocuğu olacağına delalet eder.
Rüyada başka bir kadından, yani anne dışında bir kadından süt emmek yetimliğe, telef olmaya, mizacın değişmesine işaret eder. Bir kadının rüyasında evladı olmayan birini emzirmesi, o dünya kapılarının ve sebeplerin üzerlerine kapanmasını hem kadına hem emzirdiği kişiye kapıların kapanması anlamında tabir edilir. Veya onların hapsine işarettir. Bu sütü emen kimse velev çocuk olsun, velev büyük olsun, erkek veya kadın olsun, tabir bu şekildedir. Rüyada sütten kesilmiş bir çocuğu, normalde sütten kesilmiş bir çocuğu rüyasında emzirdiğini görmek, <clears throat> o kişinin hapsolunacağına veya hasta olacağına, yatacağına delalet eder. Veya üzerine kapıların kapanacağı anlamına gelir. Eğer rüyayı gören hamile ise bebeğini kaybedebileceğini işaret eder kardeşler. Bir kimse rüyada bir çocuğu emzirse veyahut çocuktan kendisi süt emse o kimseye şiddet ve meşakkat erişir. Kimseyi emzirmediği halde göğsünde süt olduğunu gören kimse için dünyanın yüz çevirmesinden sonra ona yeniden fazlaca teveccüh ve yönelmesine işarettir. Eğer birisini emzirirse gerek emen gerek de süt emziren kimse için pek bir hayır yoktur yani. Bir kadın rüyasında bir erkeğin kendisinden süt emdiğini görse o erkek emdiği süt kadar o kadının malından alır diye efendim tabir edilir. Bir kimse rüyasında kardeşler kadınların etrafında gezinip onlardan süt emdiğini ama sütün çıkmadığını görse o kimse çocukları böyle sever, şefkat eder çocuklara. Hasta kimse süt emdiğini görürse o da o hastanın iyileşeceğine işaret eden rüyadır. Allah hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.